Arkadaşlar bugün arabalı Faber-Castell kalem yani içinde ne var çekiyoruz arkadaşlar. Siz aşağı yorumda yazabilirsiniz arkadaşlar bunun içinde ne olduğunu. Yorumlar kısmımız kapandı arkadaşlar. Tartışma kısmımızda yazabilirsiniz. Hem kumbara özellikle arkadaşlar şöyle başlamı yapalım arkadaşlar. Bu birleşebilen keçeli kalemlerden var arkadaşlar. Şöyle size göstereyim. Tekerleğini ben boyamışım uçurken. Böyle arkadaşlar birleşebilen keçeli kalemlerden var. Bakın burada bir tane sticker var. Böyle birleşebilen arkadaşlar keçeli kalemlerden var. Gerçekten güzel. Soren'in arkadaşlar. İşte Soren diyorum. Faber-Castell arkadaşlar. Bugün bayağı bir kalem videosu çektim. Gerçekten güzel kalemler arkadaşlar. Şöyle kapatalım. 5800 lira teşekkür ederim. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Şöyle metalini de kapattım arkadaşlar. Şöyle güzel. Bakın bir direksiyon resim falan yapmış arkadaşlar. Şöyle arkasında da farları var. Plakası arkadaşlar FC 1761 olarak arkadaşlar böyle plaka var. Böyle güzel bir araba yapmışlar. Hem tekerleğini de arkadaşlar. İçinden sticker çıkmıştı. Boyamıştım. Şöyle sizlere göstereyim. Gerçekten güzel bir araba. Arkadan da arkadaşlar. Ondan MD fotoğrafım çıktı. Böyle güzel bir araba arkadaşlar. Şöyle gidiyor buraya bakalım. Gidiyor arkadaşlar. Tabii öyle bir iyi bir gitme. Arkadaşlar oyuncak gidiyorlar arkadaşlar. Öyle iyi bir gitme değil ama yine de gidebiliyor arkadaşlar. Kumbara özelliğinin olması gerçekten güzel. Teknoloji ekranı web sitenize bakabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoyu biraz hızlı çekiyorum. Bir sonraki inceleme videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız arkadaşlar kanala yüklenecektir. Siz de arkadaşlar bu videolara ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar hoşçakalın. Bu kaktüsün videosunu çekmiştik. Gerçekten güzel bir video oldu. Arkadaşlar zaten burada da çekmiş olduğumuz bir sürü ürünleri kanaldan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yani size güzel ürünleri çektik. Görüşmek üzere arkadaşlar.